Enda EDP2041 dijital potansiyometreyi inceleyeceğiz. Yine 35'e 77 kasada 4 tane dijital göstergeli, 4 tane dijital göstergeli bu cihaz ön paneldeki tuşlardan kolayca programlanabilir. Onun dışında preset değeri harici buton girişleriyle set ettiğiniz değeri de ayarlayabilirsiniz. Yani çıkışını harici butonlarla da ayarlayabilirsiniz. Modbus haberleşme opsiyonu olarak mevcut cihazda yine. Çıkışları da programlanabilir olarak 0.10 volt, 0.20 mA ve 4.20 mA olarak seçilebilir. Cihazda yine ayarlanabilir soft on ve soft off özellikleri mevcut. Bu da yine ilk başlangıçta set ettiğiniz değere soft bir şekilde çıkmasını sağlar belirlediğiniz sürede. Ayarlarına gelecek olursak set ve yukarı tuşlarına aynı anda bastığınızda menüye girer. UCNF yazısını göreceksiniz. Aşağı tuşuna basarsanız UCNF'nin içinde DPNT, burada desimal nokta göreceksiniz. Set tuşuna basılı tutarak buradaki desimal noktayı ayarlayabilirsiniz. Yukarı aşağı tuşlarıyla. Daha sonrasında aşağı tuşuyla LSCL, bu da low skalayı buradan seçeceksiniz. Şu anda fabrika ayarlarında 0. Aşağı tuşuna yine bastığınızda HSCL, bu da 1500. Yani sizin çıkış tipinizi ekranda 1500'e bölüyor ayarlayacağınız değeri. Burada bunu mesela ayarlayıp 100'e getirelim. Üst skalayı da gördüğünüz gibi 100 yaptık. Sonrasında bu LOL1 preset değeri alt limiti. Burada set tuşuna basılı tuttuğunuzda preset değeri, yani sizin ayarlayabileceğiniz minimum set değerini göreceksiniz. Tekrar aşağı tuşuna bastığınızda preset değerinin üst limiti. Bu da şu an 100. Buradan sonrasında bir üst menüye dönmek için yukarı ve aşağı tuşlarını aynı anda basıyorsunuz. OCNF geliyor. Burada da aşağı tuşuna basarak OTP'ye geliyoruz. Buradan çıkış tipini ayarlayabiliriz. 0.10 volt, 4.20 mA ya da 0.20 mA olarak. Şu an mesela 4.20 mA ayarladık çıkış tipini. Sete bıraktığımızda kaydetmiş olacak. Ayarları yaptıktan sonra herhangi bir tuşa basmayıp beklediğimizde tekrar ana menüye kendi kendine dönecek ayarları kaydederek. Şu an set tuşuna bastığımızda preset değeri 10 gözüküyor. Bunu 0 ile 100 arasında değiştirebiliyoruz. Yani burada 100'e getirdiğimiz zaman çıkışımız 20 mA, 0'a getirdiğimizde de çıkışımız 4 mA olacak. Bu da sanayideki birçok yerde kullanılabilir bir özellik. Özellikle sürücülerde.